Ali Salih.
Ben de
Oğlum interneti meşgul etme, gözünün çapağını yiyeyim. Bir gün oyun günüm var. Ağzına sıçma, ben de küfrettirmeden bitireyim ya.
tam baba oynamıyorum. Hatta interneti kapatıyorum baba. Olur mu? Baba Wi-Fi'li mobil veriyi kapattım. Baba.
Bir saniye. Adam vurdum.
İyi, ben de okey oynarım o zaman interneti kapayım.
Adamlar çatışıyorlar, adamları göremiyorum ya. Ya bunu yapma işte buraya. Bu üç tekerli motordan nefret ettiğim kadar bir şeyden nefret.
Lan şey indiriyorum diyorum ama şey güncelliyorum.
Lan! Aleykümselam Hamza. Abi heriflerin hepsi yatalak amına koyayım. Böyle oyun oynayanı sikeyim ya.
Adam birini vurmuş orada yatarken ben denk geliyorum, vurduğu adam da. Oğlum nasıl bir şans var? Adam dibinden geçiyor motorla lan. Herif kör değilse vuruyor zaten. Yok böyle bir şey ya. Biz Fatihlerin çocuklarıyız falan.
Abi sigortacının ne?
Nereden gördün kardeş?
Şey paylaşmışsın. Gruba.
Ne zaman lan?
WhatsApp'a.
O Duru mu? Hanımın çalıştığı firma.
He. Hmm.
La utanmasa vuracak ha. Allah utanmasa vuracak. Baba baba baba. Baba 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 baba. Lan beni vurabilir misin hareketli haldeyken? İt.
Terbiyesiz. Terbiyesiz.
Oha. Şeyin kamyonu geçiyordu. Kafa kafaya köprüde gir diyorduk. Burada bir kamyon geldi şimdi. İçinden kutu mutu düşüyor.
Hı.
Ateş ediyorsun, kutu düşüyor. Patlatırsan da loot, loot düşüyor.
Vallahi mı?
Tabi lan sen manyaksın ya. Oyun manyak oldu ya.
Yeni şeyler çıkartmışlar.
Hü, öbür kar haritasında tren geziyor. Trene biniyorsun geziyorsun.
Vallahi.
Vallahi manyak oyun lan. Ben olsam sen yerinde olsam bilgisayar toplarım, araba almam.
Araba alacağım ya.
otuz milyar biriktirmiş, üstüne yat.
Vehbi'yi tanıyor musun abi? Kadir abi.
Hı hı. Bir saniye.
Vehbi.
Bir saniye finaldeyim.
Sanhok.
Şşt. Canlı yayını izle oyun bittiyse.
Bitti izleyin.
Birini aldım.
Helalim var.
Sen bir de beğenme bizim şeyi.
Gardiyanı koş.
Şşt. Dur lan.
Hı, çok dağıldı.
Aynı anda çıktık be. Yapma be. Çok güzel yerim vardı ya. Yapma.
Harbiden Senfora diye biri dayım öldürmüş.
Lan adam önünde görmüyor musun salak?
Abi o bomba sesleri neydi?
Bomba atıyorlar. Büyük bomba var C dört. Bütün binayı yıkıyor.
Vallahi. Vallahi mi?
Ee, hani şu bizim her zaman bastığımız bina var ya.
Hı.
O binanın girişini atıyorum. Binada kim varsa uçuruyor. Birebir kaldılar. Canı yok bu salağın. Hala fark etmedi eşek. Ve yerini biliyor. Yatsaydık daha iyiydi. Karşıdaki Allah'tan korkak ha. Bak alacak bak. Oo, herifte şey varmış ha. Groza varmış. Adamlar da Groza oynamıyor. Ben de Groza dağları taşlar parçalıyor. Anasını sattımın ya. Neyse. Bir kişi vurduk.
Bye bye. Bye bye.